Kafir. Sultanım her evliya için aynı nitelikleri mi düşünmeliyiz diyor. Bu da zinhar böyle değil. Evliyalar <clears throat> derece derecedir diyor. Şeyh Efendi ne güzel evliya değil mi? Nedir? Amaç değil, araçtır diyor. İmam Rabbani Hazretleri de öyle diyor. Ne aracı? Bizi Rabbimin rızasına kavuşturan bir araçtır. Araçları da söylerdi Şeyh Efendi, ne güzel diyor. Mesela birine bağlanmışsın diyor. Atıyorum işte bir yere gidiyorsun, traktöre bindin. Bu da vasıta değil mi? Yani iki saat gittin, için dışına çıktı. Öyle silkeliyor. Mercedes yanına yanaştı diyor. Enişte sağ olsun Hızır gibi yetişti. Atla hocam. Enişte buna binmiş bulundu. Lan ne binmiş bulundun işte, yanına Mercedes kendi. Şeyh Efendi'nin sözünü söylüyorum. Ahmaklık etme diyor. Traktörden in, Mercedes'e bin. İki saat daha gittin, bir baktın havalanı gözüktü diyor. Uçak boncuk gibi duruyor. Değil mi? Özgür de diyor ki buyur hocam, uçakta yerin hazır. Olmaz şimdi eniştenin Mercedes'ine bindik. İnerse ayıp olur. Lan ne ayıbı? Senin maksadın ne? İstanbul'a gitmek değil mi? Şimdi traktörle İstanbul'a gitsen nasıl olur? Altı ay yatan, organların hepsi yer değiştirir. Uçağa binsen değil mi? Ben öyle kazara bindim. Kemerinizi bağlayın diyor. Ben kemeri bağlayana kadar kemerlerinizi çözün indik dedi. Var mı? Ay anasını nasıl olmuş? on bir saatlik yol İstanbul kırk beş dakikada varıyor. Ahmaklık etme diyor. Orada da Mercedes'ten in, uçağa bin. Çünkü evliyalar da derece derecedir. Evliyaların bir ümmüsü var. Ha, ümmülerin içinde çok nadir. Onlar da mesela Yunus Emre'nin şeyhi neydi? Tapduk Emre Hazretleri, bastığı yerleri öpeyim ben onu. Hiç okuması yazması yok ama mesela ne mevzu geçse Kur'an'dan, ayetten örnek veriyor. Mesela Türkmenistan'dan yanına dervişler gelmiş. Ahmet Yesevi Hazretleri'nin hikmetnamesini getirmişler. Kitap. Birkaç tane çoğaltmışlar. Mübarek zatlara veriyorlar. Paket yanında da paketli yani paketi açmadı. Hikmetname'den beyitler okuyor. Hadi bakalım. Daha kitap yeni gelmiş. Kimse açmamış. Kimse içinde ne yazıyor bilmiyor. Bunlar istisna. Şimdi adam evliyadır. Okuması yazması yok. Şimdi ona bir fıkhi bilgi sorsan olur mu? Nasıl olacak?
Ben isim vermeyeyim de bak bunu bizzat yaşadım. Geçen bu olaylar olunca daha iyi bir taş yerini buldu. Gencdim o zaman. Mesela doğudaki mübarekler, hani onların da bastığı yeri öperim. Evliyaların sözümüz yok da. Mesela büyük bir silsilenin de içinde mübarek, öyle meşhur biri. Mesela müritlerine bir konuda fetva vermiş. Namazla ilgili mi? Ne? Mesela müridinin biri de işte hocam gibi herhalde tahsil görmüş, araştırıyor. Öyle değil diyor mesela, atıyorum ilmi halde kitaplarda farklı yazıyor. Gelmiş, efendim diyor, işte ben bu konuyu araştırdım, kitaplarda bu şekilde yazıyor. Bak hemen mübarek dedi ki evladım sen orada okuduğun gibi amel edin. Benim bu konularda fazla bilgim yok. Ben öyle söyledim ama bak bak. Olay çok farklı değil mi? Bak Ladik Lame daha yedilerden. Bastığı yerleri öperim. O da evliyanın büyüklerinden. Her gün Hızır'la görüşüyor. Bir saniyede bakıyorsun Medine'de. Onlar işte ayrı. Ama Kur'an'ın yüzünden okuyamıyor. Okuması yazması yok. Şimdi sen ona bir fıkhi mesele sorsan nasıl olacak? Söylemezler de zaten. Şimdi bir ilim sahibi evliya var. Bir de ilimsiz evliya var. Bir, bir sürü evliya. Şimdi traktörle işte uçak gibi. Canım ikisi de vasıta diyebilir mi? Abi. Demem diyor. Vasıta ama bak arada uçurum var. Neyse derin mevzular da. Onlar da derece derece, yani dedik ya, her biri yüz yirmi dört bin peygamberin birinin makamında oturuyor. Şimdi o yüz yirmi dört bin peygamberden hayatı boyunca Allah'ın emirlerini tebliğ edip bir kişi kendine iman etmeden göçüp giden mübarekler var peygamberlerden. Şimdi onun makamında oturan biriyle Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın, Efendimizin makamında oturan Kutup Sultan biri olur mu? Olmaz illa. İşte bir şeyi kendimizden bilmek diyorum ya, ne kadar ilginç bak. Yakup Aleyhisselam'a peygamberken Yusuf Aleyhisselam hani gömleğini gönderiyor diye Mısır'dan. Mısır Kenan iline diyor dört yüz kilometre.
dört yüz kilometreden gömleğin kokusunu aldı. Kafayı yedi demezsiniz diyor, Yusuf'un kokusunu alıyorum diyor. O etrafındakiler de diyor yani kırk yıldır ağlıyor ya. İyice bunadın diyor. Hali ne dediğini bilmiyorum. on iki saat sürüyormuş herhalde neyse atını. Oğlu ertesi günü gömleğe getirince herkes şok oldu. Şimdi biri soruyor, diyor ki ya Yakup, Yusuf hemen iki adım ötede kuyudayken onu göremedim. dört yüz kilometrede kokusunu aldın gömleğin. Bu nasıl iş diyor. Peygambersin. Bak bizde bir şey yok diyor. Hepsi Allah'ın lütfu. An olur kilometrelerce öteyi ekranda seyrediyor gibi görürüz diyor bak. Yusuf Aleyhisselam Züleyha annemiz odaya kilitleyip de <clears throat> onu zinaya teşvik ettiğinde bak Yusuf Aleyhisselam az kalsın meyledecekti diyor. Ta oradan onu gördü dört yüz kilometreden. Odada gözüktü böyle. Hani sen ne yapıyorsun der gibi. Hemen Yusuf Aleyhisselam babasının öyle işaretini alınca Allah'ın nusreti yetişti diyor bak orada. Yetişmeseydi o da meyledecekti diyor. Nusret işte orada. Hemen kapıya doğru koştu. An olur diyor, ayağımızın ucunu göremeyiz diyor. Ha işte burada bir şeyi kendinden bilmeyeceğin. Allah sana lütfederse dört yüz kilometre öteyi gösteriyor. Lütfetmezse önündeki kuyuyu göremiyorsun. Hani bazen işte kardeşler bu hayat hataya düşüyor çok. İkaz ediyorum da sultanım siz her şeyi biliyorsunuz, her şeyi görüyorsunuz. Allah muhafaza, bu çok tehlike. Şirk olur. Ben nereden her şeyi bileyim, göreyim? Ha Allah bildirirse biliyoruz. Bildirmezse ne bileceksin? Sen de bir insansın. Bak hele on sekiz bin alemin sultanı bile bana diyor bir vahiy geliyor da diyor. Aramızdaki fark o diyor. Ben de sizin gibi bir insanım diyor. Ne bizim gibi insan? Tevazuyu görüyor musun? Her şeyi gören bilen Allah'tır. Ha ne kadarını sana lütfederse sen onu görürsün, bilirsin. <clears throat> Çok dikkat edin yani.